Merhaba, bu videoda bir kişinin yalan söylediğini nasıl anlarız bunlardan bahsedeceğim. Yalan söyleyen kişiler söyledikleri yalanın yakalanması durumunda kendilerine yeni yalanlar üretebilirler. Ben yalan söyleyeni hemen anlarım diyen insanlar bile bazen kendilerine veya başkalarına söylenen kılıfları hazırlanmış yalanları anlayamazlar. Bu durumda yalan söyleyen insanların bazı fiziksel ve ruhsal hallerinden onların yalan söylediklerini yakalayabiliriz. Peki bir kişinin yalan söylediğini nasıl anlarız? Bir kişinin yalan söylediğini anlamanın yollarından biri tutarsızlıklara odaklanmanızdır. Karşınızdaki kişinin size anlattığı olayları dinleyin. Eğer bu olaylar birbirleriyle çelişiyorsa ve tutarlı değilse anlatılan şey gerçek değildir. Çoğu durumda travma geçirmiş insanlar bile doğruyu söylemekte güçlük çekmezler. Rahat bir şekilde anlatırlar. Bu yüzden anlatılan hikayelerin birbiriyle uyumsuz olması durumunda anlatılan şey yalan olabilir. İkincisi, samimiyetsiz duygulara bakın. Araştırmalar çoğu insanın sahte gülüş yapamayacağını söyler. Bir insan size karşı söylediklerinde ya da hareketlerinde samimi değilse bu yalan söylediği anlamına gelebilir. Samimiyetsiz duyguları zamanla anlayabiliriz. Bazen insanlar kızgın bir suratla dahi bize gülebilir ama bunu da dudaklarının hareketleriyle ve yüzündeki ifadeyle bile anlayabiliriz. Bir kişinin yalan söylediğini anlamak istiyorsanız onunla göz teması kurmaya özen gösterin. Yalan söyleyen insanlar göz teması kurmaktan kaçınırlar. Çünkü göz teması kurduklarında kendilerini rahat ve doğal hissedemezler. Gözlerini kaçırırlar. Bu yüzden bir kişinin yalan söyleyip söylemediğini anlamak istiyorsanız onunla göz göze gelin. Bir kişi vallahi bak ölümü ye kıvamında gözünüzün içine baka baka konuşmaya başlıyorsa ya da gözlerini kaçırıyorsa yine dikkat etmelisiniz. Bazen yalan söyleyenler karşıdaki kişileri etkilemek ve manipüle etmek için tam tersi bir şekilde rahatsız edici bir halde gözlerinize bakabilir. Bu durumu iyi analiz etmek gerekir. Bakış açısı. Araştırmalar sağ elini kullanarak yazı yazan kişilerin yüzde doksanının yalan söylerken sağ tarafa doğru baktıklarını söyler. Aynı durum solaklar için de geçerlidir. Sol elini kullananlar da iş yalan söylemeye gelince sol tarafa bakarlar. Yalan söyleyen bir kişiyi anlayabilmek için bir diğer yöntem ise çok fazla şey söyleyip söylemediklerine dikkat etmenizdir. Genelde yalan söyleyen insanlara sadece nerede olduklarını sorduğunuzda size nerede olduklarını söylemenin dışında ne yaptıklarını, kiminle olduklarını, nereye gittiklerini, ne içip yediklerini söyleyebilirler. Bunun sebebi ise yalan söylediklerinin anlaşılmaması için kurdukları yalanları arka arkaya söylemek istemeleridir. Eğer bir kişi sizin sormadığınız sorulara bile cevap veriyorsa size yalan söylüyor olabilir. Dikkat edin.
Bir diğer unsur, yalan söyleyen kişiler sizden uzaklaşmak isteyebilir. Yalan söyledikleri fark edilmeye başlayınca kendilerine daha geniş bir alan yaratmak istedikleri için sizden uzaklaşabilirler ve bu uzaklaşma bir nevi sizden kaçmak anlamına da gelir. Bu hareket bir yalancının kendini savunma şekillerinden biridir. Yalanı anlamanın bir diğer yolu nefes alışverişine dikkat etmektir. Yalan söylemek stresli bir şey olduğundan çoğu yalan söyleyen insanlar çok sık nefes alır ya da derin bir nefes alır ve hemen bırakırlar. Bunu yapma sebepleri ise daha fazla oksijen sağlayarak stresi azaltmak istemeleri olabilir. Yalanla ilgili dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta, ten rengine dikkat edin. Yalan söyleyen insanların yüzü kızarır ve yüzlerinin kızardığını fark edemezler. Terleme ve titreme ile birlikte gelen yüz kızarması onları daha çok stres yapmaya iter. Böylelikle yalanları daha da çabuk fark edilebilir. Cilt kızarması durumu daha çok beyaz tenli insanlar için geçerlidir ama stres anında yüze kan hücum etmesi olası bir durumdur. Yalan konusunda ayakkabılar da önemli bir ipucudur aslında. Yalan söyleyen kişiler genelde kaçma eğiliminde olurlar. Bu yüzden vücut dillerinde de bunu ister istemez yansıtırlar. Özellikle kapalı bir ortamdaysanız yalan söyleyen birinin ayaklarının kapıya dönük olduğunu ve ortamı bir an önce terk etme eğiliminde olduğunu söylemek mümkündür. Yalan söyleyen kişilerde dikkat edilmesi gereken diğer bir nokta duruş pozisyonuna dikkat etmenizdir. Duruş pozisyonu dimdik duruyorsa bu kişi yalan söyleme eğiliminde olabilir. Hani biz hep hiçbir şeye boyun eğ-, eğmedim, hep dimdik durdum deriz ya, onu sosyal hayatta uygulamamak lazım. Çünkü ayakta normalin üstünde dimdik durma şüpheli bir durumdur. Bu kişilerin o anda karşısındakine daha rahat yalan söyleyebilmek için adeta gardını aldığını, savunma mekanizmasına geçtiğini söyleyebiliriz. Evet, bu videoda bir kişinin size yalan söyleyip söylemediğini anlamanın püf noktalarından bahsettim. Videoyu beğendiyseniz beğenin.